Merhabalar, lezzetli mi lezzetli, yumuşacık, bol susamlı, peynirli poğaçalar hazırladık. Yapımına hemen başlıyoruz. İyi seyirler. Öncelikle 2 su bardağı sıcak suyumuzu kabımıza alıyoruz. 1 su bardağı ev yoğurdumuz var. 2 yemek kaşığı dolusu şeker, 1 paket yaş maya. Güzelce çırpalım, iyice mayamız erisin. 100 gram kadar tereyağımız var. Onu da güzelce çırpıyoruz. 1 su bardağı sıvı yağ ve azar azar unumuzu ilave etmeye başlıyoruz. 1,5 tatlı kaşığı kadar da tuz koyabiliriz. İlk etapta ben her zaman kaşıkla karıştırıyorum. Bu şekilde ellerim batmıyor. Azar azar un ilavesi edip karıştırıyorum. Daha sonrasında da kaşığımı güzelce temizleyip elimle yoğurmaya devam ediyorum. Bakın hamurun kıvamı bu şekilde, en az 30 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. Hamurum güzelce mayalanmış, puf puf. Hemen böyle bezeler kopartıp hızlıca yapmaya devam ediyorum. Hamurumuz çok yumuşak, elimize yapışıyor, tabağa veya tezgaha yapışabilir. Ne yapıyoruz biz de? Hemen göstereceğim birazdan. Parmaklarımızla açıyoruz. Parmaklarımıza falan da yapışmasın diye ben her zaman tabağı azıcık yağlarım. Hemen gösteriyorum şimdi. Bakın tabağı yağlıyoruz. Çok azıcık böyle yağlıyoruz her tarafını. Ondan sonra bezeyi alıp da yaptığımız zaman zaten rahatlıkla açılıyor. İçine de peynirli harcımızı koyup büzüyoruz. Zaten hamur şu anda yağlı olduğu için de susamlara güzelce batırıyorum. Hepsi yapışıyor. Benim böyle her zaman ekmekler yaparken de kullandığım jiletim vardır. Keskin olduğu için çok rahatlıkla kesiliyor. Siz tabii ki keskin bir bıçak da kullanabilirsiniz. Birer tane çizik atıyoruz. 180 derecelik ısıtılmış fanlı ayarda pişirmeye gönderdik. Bakın yumuşacık, pamuk gibi, çok sıcaklar şu anda zaten. Bakın bol peynirli, yumuşacık, bol susamlı poğaçalarımız hazır. Hemen bir tane daha göstereyim sizlere. Sizler de evinizde yapın, afiyetle tüketin diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.